Uzaylılar. Dünya dışı yaşamın aramızda var olduğu fikri hepimizi büyülemiştir. Eğer bizimle birlikte yaşıyorlarsa bunu bir sır olarak saklayacaklarını düşünürsünüz, değil mi? Ancak aramızda bu gezegenden olmadıklarını ya da en azından dünyadan olmayan yaratıklarla yakın bir karşılaşma yaşadıklarını iddia edenler var. Geçmiş yaşamında Mars'ta yaşadığını iddia eden bir çocuktan başka bir evrenden gelen bir adama kadar işte uzaydan geldiğini iddia eden altı korkunç insan. bir. Marshall Applewhite. Videomuza bilinen ismi Dew olan Marshall Applewhite'la başlıyoruz. Aslında Dew sıradan bir üniversitede müzik öğretmeniymiş. Ancak öğrencisiyle girdiği ilişki yüzünden önce okuldan atılmış, sonra eşinden boşanmış ve ruhsal sorunlar yaşamaya başlamış. İki yıl akıl hastanesinde tedavi gören Dew burada aynı inançları paylaşan bir hemşireyle evlenmiş ve eşiyle birlikte Cennetin Kapısı tarikatını kurmuş. Kendisini İsa'nın dünyaya dönmüş hali olduğunu ileri süren Marshall, taraftarlarının aileleri dahil dünya ile alakalı her şeylerini terk edip insanüstü bir yolculuğa hazırlanmasını istiyormuş. Marshall aynı zamanda uzaylılardan bilgi aldığı ve kendisine bu bilgilerin insanlarla paylaşılması söylendiği için cennetin kapısını kurduğunu iddia etmiş. Tarikatın üyeleri ise kendilerini ilk kez iki bin yıl önce dünyaya gelen görevli uzaylıların torunu olarak tanımlıyorlarmış. Amaçlarını dünya uygarlığı ve insanın bir üst dereceye çıkmasına yardımcı olmak şeklinde özetleyen müritler, insan bedenini bu amaca ulaşmak için kullanılan araç olarak görüyorlarmış. Bu amaç doğrultusunda otuz dokuz mürit, tarikat merkezi olarak kullanılan Amerika'nın San Diego şehri yakınlarındaki bir villada toplu olarak intihar etmişler. Sebepse dünyevi kılıflarından sıyrılıp uzaylılar tarafından bir uzay gemisine bindirilerek daha yüksek bir varlık düzeyine taşınacaklarına inanmaları. iki. Gizemli Adam. Bu kişi uzaydan geldiğini iddia eden en korkunç insanlardan biri. Uzaylıların insanlık tarihinde birçok kez görüldüğü ve karşılaşıldığı iddia edildi. Ancak bugüne kadar hiçbiri doğrulanmadı. Uzaylıların gerçekten aramızda dolaşıp dolaşmadığından emin değiliz. Bu kişi ya da dünya dışı varlık mı demeliydim, kendisinin bu dünyadan olmadığını iddia ediyor. Fotoğraf çekildikten sonra anlatılanların iddia edildiği gibi olduğuna inanmak oldukça zor. Fotoğraftaki sözde uzaylı ise bir daha hiç görülmedi. Peki sizce fotoğraf bir aldatmacı olabilir mi? üç. Elizabeth Klarer.
bin dokuz yüz on doğumlu Güney Afrikalı Elizabeth Klarer yedi yaşına geldiğinde çiftliklerindeyken kız kardeşiyle birlikte uzaylılarla ilk teması kurduğunu söylemiş. İfadelerine göre meteora benzeyen bir uzay aracının etrafta gezindiğini görmüşler ve olaylar gelişmiş. Cambridge Üniversitesi'nden meteoroloji eğitimi alan Elizabeth, hafif uçuş araçlarını kullanmayı öğrenmiş. Klarer'ın okuduğu kitaplarsa bir şeyi fark etmesini sağlamış. Kendisini bu kitapları okuduktan sonra kendisinin de çocukluğundan beri Akon adlı dost canlısı bir uzaylıdan telepatik mesajlar aldığını anlamış. bin dokuz yüz elli altıda Klarer, Akon'la konuşarak yere iniş yapmasını sağlamış. Ardından ikili Akon'un gezegeni Meton'a gitmiş. Burada birlikte aşk yaşayan Elizabeth ve Akon'un Eiling adını verdikleri bir erkek çocukları olmuş. dört ay sonra Elizabeth dünyaya dönmüş ancak çocuk eğitilmesi için Meton gezegeninde kalmış. Olayın gerçekleşmesinden yirmi üç yıl sonra Klarer, Beyond the Light Barrier adlı bir kitap yayınlamış ve uzay maceralarına burada detaylıca yer vermiş. Peki sizce Klarer'ın uzaylılarla anlattıkları doğru olabilir mi? dört. Mars Çocuk. Rusya'nın Volgograd bölgesindeki Volzhsky kasabasında on bir Ocak bin dokuz yüz doksan altıda dünyaya gelen Boris'in dünyaya gelişi de yıllar sonra yapacağı açıklamalar kadar ilginç olmuş. Anne, Boris'in doğumu sırasında hiç acı hissetmemiş ve gizemli bebek bir kez olsun bile ağlamamış. Hatta daha da ilginci, bu gizemli çocuk hayatı boyunca hiçbir zaman hasta olmamış. sekiz aylıkken konuşmaya başlayan Boris, üç yaşındayken anne ve babasına evrenin nasıl oluştuğunu anlatmaya başlamış. Güneş sistemi ve gezegenlerin isimlerini teker teker sayan Boris bu şekilde ailesini ilk kez şaşırtmış. Anaokuluna giderkense öğretmenleri şaşırılacak derecede iyi hafıza yeteneğiyle beraber çok iyi yazma ve yabancı dil yeteneği olduğunun farkına varmışlar. sekiz yaşına geldiğinde Boriska Mars'tan geldiğini ve boyunun Mars'ta yedi metre olduğunu iddia etmiş. Ayrıca Morris Mars'tan dünyaya, dünyayı kurtarmak için gönderildiğini açıklamış. Daha sonrasındaysa dünyayı büyük bir felaketin beklediğini söylemiş ve bu açıklamasıyla dünyanın ilgisini çekmeyi başarmış. Boris'in bu iddialarından sonra doktorlar Boris'in sağlığını incelemişler ve onun çok özel bir zekaya sahip olduğu sonucuna varmışlar. Boris bu esnada uzayla alakalı şaşırtıcı açıklamalar yapmaya devam ediyormuş. Mars'ta yaşadığında on dört on beş yaşlarında olduğunu, Marslıların sürekli savaştıklarını ve arkadaşıyla birlikte hava baskınlarına katılmak zorunda kaldıklarını iddia etmiş. Marslıların zamanda yolculuk yapabildiklerini, yuvarlak uzay gemilerini kullandıklarını ve hatta dünyadaki yaşamı üçgen gemilerle izlediklerini belirtmiş. Aynı zamanda Mars'taki uzay gemilerinin çok karmaşık, katmanlı ve evren boyunca uçabildiklerini de açıklamalarını eklemiş.
Boris sadece Mars'la ilgili açıklamalarda bulunmamış. Boris'in dünya ile alakalı açıklamaları da oldukça çarpıcı. Dünyanın zor günler geçirdiğini, güce aç liderler ve tetiği çekmek için fırsat kollayan diktatörler tarafından yönetildiğini belirtmiş. Bu yüzden dünyanın sona çok yaklaşmış olduğunu iddia etmiş. Ama her şeye rağmen Boris'e göre insanların dünyayı kurtarmak için hala zamanları var. Uzun süredirse sessiz. Boris'in anlattıklarına inananlar olsa da çocuğun anlattıklarının sadece hikaye olduğunu düşünenler de var. Tüm bu söyledikleriyle dünyada yaşayan birçok insanı hem ürküten hem de şaşırtan bu çocuğun iddia ettiklerinin ne kadarının doğru olduğunu henüz kimse bilmiyor. beş. Betty ve Barney Hill. Yok artık diyeceğiniz bir kaçırılma vakasında sıra. bin dokuz yüz altmış bir yılında yaşanan olay U F O'ların varlığına dair en ciddi kanıtları ortaya koyuyor. Barney ve Betty Hill'in çift olarak uzaylılar tarafından ilk ve tek kaçırılan kişiler. Amerikalı çift köpekleriyle beraber arabayla tatilden dönerken New Hampshire'da kırmızı ışıklar saçan bir cisim görmüşler. Barney Hill dürbünüyle cisme daha iyi bakabilmek için araçtan inmiş ve dürbününe bakar bakmaz bir uzay gemisi ve içerisinde on küsur uzaylı görmüş. Gördükleri karşısında dehşete kapılan Barney, uzay mekiğinin ses çıkarması üzerine kaçmaya çalışmış ve sonrasındaki iki saat bir bilinmez yaşanmış. İki saatin ardından evlerine geri dönen çift kendilerinde değillermiş ve garip hareket ediyorlarmış. İstemsizce kendilerini sürekli banyo yaparken bulan çift eve nasıl geldiklerini ve geçen iki saatte neler olduğunu hatırlayamıyorlarmış. Çift çok geçmeden olayı Amerika ordusunda çalışan rütbeli arkadaşlarına iletmiş ve olay araştırılmaya başlanmış. Fakat çift bu süreçte sürekli küçük gri yaratıklar görüyormuş. Yaklaşık iki buçuk yıl boyunca aynı kabusu her gece gören çift en sonunda hipnoz tekniğine başvurmuş. Hipnoz etkisindeki Barry göbeğine bir hamilelik testinin batırıldığını ve üzerinde acı verici deneylerin yapıldığını söylemiş. Fakat bunun da ötesinde gri yaratıklardan birinin ona bir yıldız haritası gösterdiğini anlatmış. Barry uzaylıların İngilizce iletişim kurduğunu söylese de Barney telepatik iletişim kurduklarını söylemiş. O dönem bu olay sonuçsuz kalsa da yıllar sonra Barry Hill'in söylediği pek çok şeyin doğru olduğu yönünde sonuçlar ortaya çıkmış. Sonuç olarak Barry ve Barney Hill çiftinin karıştığı bu U F O olayı hala kurgu mu yoksa gerçek mi gizliliğini koruyor. Peki sizce kurgu mu gerçek mi? altı. Winnie O. Videomuzda ne erkeğim ne kadın, uzaylıyım diyen tuhaf kişiyle devam ediyoruz. Los Angeles'ta yaşayan yirmi iki yaşındaki Winnie O, cinsiyetsiz bir uzaylı olmak istiyormuş. Bunun için de yüz on tane estetik müdahale geçirmiş ve tam yüz altmış bin dolar harcamış. Büyük koyu siyah lensler ve değişik renklerde saçlarla farklı bir uzaylı görüntüsü yakalamaya çalışan Winnie O, aynı zamanda modellik de yapıyor. Marslı görüntüsüne şimdilik bir nebze de olsa yaklaştığını söylerken kendisini uzaylı, kendine takıntılı olarak tanımlıyor ve hatta bunların sloganı haline geldiğini söylüyor.
Büyük siyah lenslerinin kendisini yansıtan en büyük aksesuar olduğuna inanan bu uzaylı adam, bazı insanların bu görüntüsünü şeytana benzetmesine rağmen kendisini bu şekilde çok güzel hissettiğini söylüyor. Ayrıca Winnie, amacım bir kadına dönüşmek değil, tamamen cinsiyetsiz bir görüntüye sahip olmak istiyorum. Cinsel bir organım olmadan da yaşayabilirim. Bu yüzden neden bir penise ya da vajinaya gerek duyayım ki, diyor. Uzaydan geldiğini iddia eden altı kişiden bahsettiğimiz videomuzun sonuna geldik. Peki bu tuhaf insanlar ve uzayla ilgili anlattıklarıyla ilgili siz ne düşünüyorsunuz? Gerçek olabilir mi? Cevaplarınızı ve görüşlerinizi yorumlar kısmından yazmayı unutmayın.